Trigonometrik fonksiyonlarla ilgili güzel bir problem çözelim. Bu problemde bize açı ölçüleri sorulmuş. Sinüs 150 ikinci bölgede sinüsün işareti pozitiftir. 180'e tamamlamak istersem hemen sinüs 30 yazabilirim. Kosinüs 120 yine ikinci bölgede 180'e tamamlayalım. Buradan eksi kosinüs 60 yazabilirim. Kosinüsün ikinci bölgedeki işareti eksi olduğu için buraya eksi yazdım. Kosinüs 180'i birim çemberde gösterelim. Sinüs 270'i de yine birim çemberde gösterebiliriz. Kotanjant 90 tabloda gösterebiliriz. Birim çemberde gösterebiliriz. Tanjant 135 ikinci bölgede 180'e tamamlamak istersem tanjant 45 gerekiyor. Tanjantın ikinci bölgedeki işareti eksi olduğu için önüne eksi alalım. Tanjant 180 yine birim çemberde gösterilebilir. Kotanjant 225 üçüncü bölgede. Üçüncü bölgede kotanjantın işareti pozitif olduğu için buraya da kotanjant 45 derece yazabilirim. Şimdi açılarımızın değerlerini bulalım. Özel değerlerini bulabilmek için hemen basit bir şekilde bir tablo kurmaya çalışayım. 4 tane fonksiyonumuz için bulalım. Gerisi önemli değil. Hemen 4 tane fonksiyonumuz için tablomuzu kuralım. Şuradan aşağı doğru getirelim. Biraz sanki tabloyu uzatmam gerekecek. Hemen az biraz daha iki birim daha her birinden uzatalım. Hepsi eşit olmuş olsun. Tamam, bu kadar yeterli. Şimdi burada sinüs yazalım. Sinüs, kosinüs, tanjant, kotanjant. 0 derece, 30, 45, 60 ve 90 özel değerlerini yazdım. Sinüsün 0'daki değeri 0, 30'daki değeri 1 bölü 2, 45'teki değeri kök 2 bölü 2'dir. 60'daki değeri kök 3 bölü 2, 90'daki değeri 1'dir. Sinüs ve kosinüs fonksiyonları birbirini 90 derecede tamamladıkları için ben buraya 1, kök 3 bölü 2, kök 2 bölü 2, 1 bölü 2 ve 0 yazabilirim. Yani bunlar birbirinin terslerini alır. Şimdi tanjant neydi? Sinüs bölü kosinüsü 0'ı 1'e böldük 0 olur. Tanjant 30 için 1 bölü 2 kök 3 bölü 2'ye böleceğim. 2'ler gider, 1 bölü kök 3 kalır. Eşitlik alalım. Kök 3 bölü 3 olur. 45 için aynı ifadeleri birbirine böldük. 1 olur. 60 için kök 3 bölü 2 1 bölü 2'ye böldük. 2'ler gider. Kök 3 bölü 1'den kök 3 elde ederiz. 90 için 1'i 0'a böldük. Tanımsız olur. Tanımsız. Bunu da yazdım. Tanımsız. Şimdi kotanjant ve tanjant arasında da sinüs ve kosinüs arasında olan ilişkinin aynısı vardır. Tersten alalım. Tanımsız.
Kök 3, 1, kök 3 bölü 3 ve 0 yazabilirim. Şimdi basit bir tane birim çember de çizeyim. Hemen şurada sağ tarafta basit bir tane birim çember de çizelim. Ve problemimizi bu birim çember üzerinde de göstermemiz gereken açılarla tamamlayalım. Şimdi burası 0 derece, 90 derece, 180 derece, işte 270 derece ve 360 derece. Bu şekilde okun yönünü takip ederek birim çemberdeki açılarımızı yazabiliriz. 1, 0, 0, 1, eksi 1, 0, 0, eksi 1 noktalarımızı yazdık. Birinciler kosinüs, ikinciler sinüs, kosinüs, sinüs, kosinüs, sinüs. Benzer şekilde yine kosinüs, sinüs yazabilirim. Bütün verilerimiz artık tamamdır. Şimdi sinüs 30'un değeri nedir? 1 bölü 2. Onu yazıyorum. 1 bölü 2. Aradaki işaretimiz eksi. Kosinüs 60'a bakıyoruz. Kosinüs 60'ın değeri 1 bölü 2. Önde eksi vardır. Buraya da eksi 1 bölü 2 yazdım. Aradaki işaretimiz artı. Kosinüs 180'e bakıyorum. 180 burada. Kosinüsün 180'deki değeri eksi 1'dir. Hemen birim çember üzerinde eksi 1'imizi yazdık. Eksi sinüs 270'e bakalım. Sinüsün 270'teki değeri eksi 1'dir. Buraya da eksi 1 yazabilirim. Hemen kesir çizgimizi çizelim. Daha sonra problemi bitirebiliriz. Kotanjant 90 derece. Kotanjantın 90 derecedeki değeri 0'dır. Tablomuzda görülür. Birim çember üzerinde de gösterebiliriz. Kotanjant kosinüsün sinüse bölümüydü. 0'ın 1'e bölümü 0 olur. Aynı şekilde. Aradaki işaretimiz eksi. Tanjant 45. Tanjantın 45'teki değeri 1 ama önünde eksi var. Eksi 1 yazabilirim. Daha sonra artı tanjant 180'e bakalım. 180 sinüsün kosinüse bölümü tanjanta verecekti. 0'ın eksi 1'e bölümü 0 olur. Buraya da 0 yazdım. Aradaki işaret artı. Son olarak kotanjant 45'e bakıyorum. Kotanjant 45'in değeri 1'dir. Birimizi de buraya yazdım. Problemimizi bitirdik sayılır. 1 bölü 2 artı 1 bölü 2 eksi 1 artı 1 bölü sıfırlar işleme tabi tutmayalım. Eksi ile eksinin çarpımı artı olur. 1 artı 1 gelecek. 1 bölü 2'lerden 1 gelir. Eksi 1 artı 1 birbirini götürür. Birlerin toplamından 2 olur. 1 bölü 2 bu problem için doğru cevaptır.